Macera grubundan herkese merhaba. Evet. Sen başlat şimdi.
Ben de var.
Başladın mı? O zaman başla. Hah. Ben
Berkay Macerası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Asiktir.
Bugün sizlerle beraber Mike Ay dedim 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 oynuyoruz. Son anda kurtardım.
Bekle, çık şimdi ben. Bütün farmı düzenleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ee, ben
Heh, şimdi şeye, maden baskınına gidiyoruz. Evet, o madeni basacağız.
evet maden baskını gidiyoruz.
Bende T N T var.
Şimdi siz diyeceksiniz ki havuçları ve balkabaklarını nereden buldunuz?
T N T.
Benim hiçbir fikrim yok. Emirhan galiba e, ben yokken bayağı bir çalışmış, gezmiş. Artık ne yaptıysa hiçbir fikrim yok. Nereden buldun lan? Ne yazdın? <laughs> Ben niye yapıyorum?
<laughs>
Niye baltayı kırıyorsun?
Balta daha cix. Söyleyemedim.
Al Emirhan sana kum.
Abi bir dakika.
Nerede lan millet?
Bilmiyorum. Aşağıda. Berkay merak etme, buranın seslerini kapatacağım.
Ay kafamı hiç al.
<laughs>
<laughs> Oha Emirhan.
Ah!
<laughs> Bu senin faydaları.
Usullü tohum. Sinemaz burada.
<laughs>
Ah, yine çıktı. <laughs> Berkay. Al hadi, o senin olsun. Vallahi bak seni istiyormuş.
Ay gelin gelin.
Abi kırk bir tane var. Tam da Gebze'yi tutturdu.
<laughs>
Yürü yürü gel.
Emir ne haber kanka?
Heh, evin inşası bitti.
Al bakalım.
Tekstür peki hazırladık.
Bak bana.
Ha bu arada elmas bulundu.
Bana bana. Bak korkacaksın.
Şimdi.
Dur dur.
Şimdi bekle. I find the diamond. Uhu! Elmas! Elmas. Uhuhu. Çok sevinçliyim, lanet olsun. Aa, yandım.
Evet, biraz komik oldu ama orada elması buldum. Gece Berkay olmadığı için yapmıştım. Daha deminki bölüme elması buldum, bölümü koydum. Tabi sende yok. Yani bende var. Sadece beni izleyenler görebilecek. Ya.
Ben bir kere atarım oradan. Ya da Emir ben gidiyorum bana ne ya. Ben gidiyorum madem. Ay. Ay kapıyor. Ay.
Ay yavru.
<laughs>
Abi. Sen bana kürek atmışım. Ben yeni görüyorum. Dur çaktırma.
Bu arada arkadaşlar Emirhan dedi ki e, sınırsız lav kaynağı yapalım dedi.
Ben
Uğraştık uğraştık. Şu şekilde sınırsız su kaynağı gibi yapalım dedik. Olmadı. Şu şekilde üç tane şey koyalım dedik. O da olmadı. Ben dedim Emirhan dedim e, sınırsız lav kaynağı oluyor mu dedim. Emirhan biraz düşündü. Sonra evet.
olmuyormuş.
Araştırdım mı?
Hayır.
<laughs>
Ha bu arada bu kadar top şey kum yeterli ya. Hadi çık buraya.
Evet abi ben sana verdim o kadar.
Buradan.
yirmi dört tane mi ne verdim sana?
Buradan. Ne zaman verdi ben görmedim bile.
<laughs> Arkada.
Heh, bu arada burası da şeker kamış çiftliğim.
Evet.
Ha bu sen bunları görmedin. Sen bana bütün tohumlar şeyleri verdin ya, seedleri. Ben hepsini tek tek ektim abi.
Evet.
Üşenmedim, üç tane de aralık bıraktım.
Bayağı bildiğin hani sırayla çocuk iki boşluk bırakı bırakı.
<laughs> üç boşluk abi. bir iki üç diye gidiyor normalde.
Emin İki, iki boşluk var bir kere, tamam mı? Çok konuşma. Kör değilim.
Gel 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 yanıma gel.
Abi.
<laughs> Abi aslında bunların üstüne ev mi yapsak? Böyle dizsek falan.
Ya bir git be.
Tamam, bunları keseceğiz yalnız, haberin olsun.
Tarzan. Yok lan burası.
Kütüphane için çok lazım olacak.
Ne?
Kütüphane için çok lazım olacak. Ha bu arada size söyleyeyim. Şu şeyler, şeker kamışları var ya, bir topla işte üç stack veriyor. Tam tamına. Evet.
Emin ben seni bekleyemem. Bak bu arada arkadaşlar şuradan evi göstereyim ben. Evet burası bizim ana mekan.
Bekle, çatı katına beraber çıkacağız, bekle.
Burası biliyorsunuz zaten, burayı ne yapacağım daha hala anlamadım ben. Bilmiyorum, buraya oturma odası gibi bir şeyler yaparız. Ee, chest falan koyarız.
Böyle değil oğlum ya.
Üst kat evet çıkıyoruz. Emir.
Efendim?
Çıkıyorum ben.
Tamam, ben sana yetişeyim.
Tamam. Evet arkadaşlar üst katta ne yapacağız? Üst katta benim tahminimce e, şu büyü masasını falan koyarız. Ve burası neresi? Burası balkon arkadaşlar. Yani
Berkay'ın yaptığı bir saçmalık tamamıyla ona.
aslında ben buraya çit koymuştum. Emirhan gelmiş buraya cam koymuş.
Abi ama sen bir alt, bir alt katına yapmışsın. Hiç uygun olmadı.
Evet.
Ben de düzeltmek için öyle yaptım.
Evet ama neyse.
Hayda. Abi bir tane barut eksik. Berkay.
Creeper!
Tam bırak bırak. üç tanecik T N T yeter. Havaya uçururum ben. Şimdi evet.
Evet arkadaşlar, nedense bu Emirhan, evet.
Baskın yapacağım. <laughs>
Antalya'da olduğu gibi.
T N T'lerle. Ama Antalya'da videolarını daha yüklemedik. Şimdi sen niye spoiler veriyorsun güzel kardeşim? Bu arada bu demir kasklarını giy, orada çok ihtiyacın olacak.
Allah. Aa, hadi gel yatalım.
Giydin mi? Giysen oğlum, mine misin? Mine misin bak anla. Mine hani maden. Anladın? Mine misin? Sen maden misin? Gerizekalı.
Hadi yatalım. Gece.
Akşam mı oldu?
Evet. Madene gidene kadar on dakika geçti.
Ha bu arada elmas buldum. Ha söylemiştim.
Evet.
Evet, tamamıyla böyle altın elma yaptık. Elma, ender incisi var.
Evet. Altın elmanın yapma sebebimiz ise köylü zombi bulmuştuk. Hem de acayip.
Kitaplar yaptık. Kovalarımız var. Kovayı yanlış yere koymuşum. Döveceğim ben bu çocuğu. Siteyi de almış. Nereye yapacağım? Öldüreceğim ben seni Berkay ya.
Sus kız.
Şşş.
Şşş, sakin.
Sinirlerine hakim ol. Şşş.
Seninle evlenirim çocuk.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Yukarıya çıktın mı?
Seninle evlenirim çocuk.
Ben yukarıya çıkmadım. Az gel yukarıya çık.
Abi hay senin. Biz madene gidene kadar bir bölümü geçiririz öyle.
Ben sana bu yüzden demiştim. Evet. Şu Berkay'ın yaptığı mallık. Bunun bir alt katına böyle bir çit dolamış. Sonra diyor ki şey yaptım. Teras yaptım.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, sen niye buraları cam kapladın abi?
Ben de düzenledim. Böyle güzel olmuş bence. Abi neden mi? Witch'ler bana oradan potion atıp duruyordu.
<laughs>
Abi dün gece dün gece beş altı tane witch katlettim. İnsafsızların teki bir tane potion vermedi. Berkay diyor ki potion veriyorlar.
Bana veriyorlar ama.
Oğlum stick krizine <laughs> düştüm lan.
<laughs>
Nereden gidiyoruz?
Gel.
Ha ben orayı buldum bu arada dün gece. Şurada şey kesiyordum. Domuz kesiyordum. Ondan sonra orayı buldum.
Gel. Niye domuz kesiyorsun?
Ne bileyim.
Ateist arkadaşlar bu. Abonelikten çıkın, bana gelin.
Gel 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 hele gel gel.
<laughs>
Gel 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 hele gel. <laughs>
Bay bay.
Bu arada olta yapıp balık tutalım.
Abi ben zaten balıkçı olacağım.
Pişir motherfucker. <laughs>
Abi ben nedense balıkçı olmayı çok seviyorum Minecraft'ta. Tabi serverlarda değil.
Yo mal oluyorduk ya. Bu gitti. Sonra şeyde Faction tamam işte.
Ben Faction'da, son oyuncular Faction'da.
Şşş, reklam yapma.
Abi ben buraya T nasıl geldim biliyor musun? Şuradaki dağları görüyor musun Berkay?
<laughs>
Oranın birazcık daha ilerisinde domuz kesiyordum. Oradan geldim gördüm.
Niye domuz kesiyordu?
Orada gördüm ben. Yoksa hiç fark etmedim. Gel şimdi yol yapacağım, öyle ineceğiz aşağıya.
Bekle, bekle, hemen yol yapıyorum.
Hayır ben yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Mal benim yolum vardı ya. Gerizekalı ya. Aa su.
Hadi bay bay.
G G.
<laughs>
Berkay'ın akıl çalışıyor. Allah belanı versin.
Aa, Creeper! Creeper!
Oh! Oh! Şşt!
<laughs> Enderman!
Berkay! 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 Berkay!
Enderman de geldi.
Ya Enderman şimdilik bir şey yapmıyor.
<laughs> Ay adamı!
Üç tane creeper var. Berkay!
Ay, e.
Hazır mısın? This is Sparta yapacağım şimdi.
<laughs>
Bekle. Nerede benim T N T'm burada?
Dur bekle, dur. Bekle. Bir dakika şu demirleri alayım sonra ya. Ay şimdi alayım.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bekleyemem. Berkay.
Bir, bir, Sparta!
Is Sparta! Kaç. <laughs> Bum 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 bum.
<laughs>
Bum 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 bum.
Ay Enderman! Aa Enderman! Enderman kastım galiba.
Baktın mı?
<laughs>
Astır vurdum yalnız.
Evet, buradan iyi demir.
<laughs> Nerede lan? Oğlum arkamdan bird diye vuracak, şimdi aşağı düşeceğim.
Tam, tam A Creeper. Tam olarak şurada gördüm.
Ma ben ona vurdum, uçtu o.
<laughs>
Arkama ışınlanacak diye korkuyorum. Aşağı düşerim şimdi.
Ama çok güzel oldu. Ne?
Abi şu şeyi kapatsana. Çok malca aşağı iniyor.
Oba, burada ben bir, bir yeni yeni bir yer buldum.
De bulursun daha ya.
İskelet! İskelet direkt. Ana! Ana! Ama <laughs>
Abi burada demirler var hem de hiç toplamamışım.
ben mi ben demir topluyorum Emir. Ay çişim geldi. Niye bu kadar çişim?
Lan yürü git. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ha, buradan, buradan iyi bir demir çıkar ha. Diamond bile çıkar hatta.
Çıkar çıkar. Ay senin ya. Benim parkurum sıfır ya.
Yemin et. Ben koşamıyorum.
Abi ben de burası niye karanlık?
Aa, zıplayamadım.
Yani tek bende değildir.
Bilmem
Sen toplaya toplaya gel lan. Ne yapıyorsun? Ben torçlandırıyorum.
Demir demir.
Burada arkadaşlar nedense işçi benim. Emirhan o. Yan gelip yatsın.
Elması bulan benim, yan gelip yatsın diyemem.
Allah Allah.
Adalet mi şimdi? Söyleyin bana.
Ben de bulurum.
Ah!
Ben de bulurum. Ne var?
Gel bak ne buldum, gel.
Ah mı dedin?
Ha, bak sen bunu bulabilir misin? Bulamazsın tabii.
Neyi?
Yani gizli bir yol buldum ben.
Sanki ben bulamadım.
Sanki sen bulamadın. Soruya gel. Görüyor musun? Babancı buldu. Sen bulamazsın.
Ben de bulurum. Buldum lan hatta. Yeni maden buldum.
Ha? Ulan T N T ile ben patlatmasam sen nerede bulacaksın? Hep benim T N T'lerim.
<laughs> O, o zaman o, sen de şansa bana buldun. Şansa bana buldun. Demirler biliyor.
Bir şey yok mu? Daş yok mu daş? Aklıma hep o geliyor, bir şey yok mu diye.
<laughs> Goril.
Boğazım. Ay kömür. I love my cool.
Ay cool. I love a cool mu?
Coal kömür demek ya. Cahil.
Ama cool değil mi kömür?
Tamam cool.
<laughs>
<laughs>
Benim bildiğim cool böyle, aa kanka çok coolsun falan.
Çok coolsun. Niye kömür oluyor? Ha, zenci mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi bekle. <clears throat> Boğazım.
Emir, Emir sen şunu biliyor muydun? Ee, namaz kılarken her duayı okuyabiliyormuş.
Ne?
Tanrım ben her zaman Fatiha okurum.
Ya, olur mu öyle mübarek?
<laughs> Sen sus Arap.
Abi niye ben mal mal yukarıda dolaşıyorum <laughs> diyecektim, aşağı düştüm.
<laughs> Abi, o ya, oha yalnız bu nasıl bir şey? Emir bakar mısın?
Bakamam bibi. <laughs> Ma onu ben yaptım.
Bakma. Ben yaptım.
Ben nerede sen yaptın? Videolu kanıtım var.
Ben yaptım.
Yürü git.
<laughs>
Boşuna video çektim ben burada.
Ben çektim.
Berkay aşağıya giriş yapıyorum. Bibi. Ah hakkını helal et.
Ne oldu?
O orada skeleton var. Ay arkasında demiri saklıyor.
Oh shit.
Mal önüne bak, önüne önüne. Skeleton halledecek şimdi bizi.
Bakma. Ah.
Berkay gelenleri görüyor musun abi? Hepsi deri set.
Ah!
Berkay.
Ah, no baby, no baby.
<laughs> Tepe at. Berkay.
Ah! Ah!
Çık.
Yeah.
Aa birbirini vuruyorlar. Abi görüyor musun? Bunlar deri set mi?
Neyler?
Abi bekle ya, ben kaynak paketlerin default. Bir bok anlamadım.
Ah niye? Of yalnız direkt headshot'ları yemiş. Abi bakar mısın?
Ah gördüm ben seni, sen bana ışınlandığın zaman. Bütün için dışını böyle ok yapmışlar. Bakayım ben mi? Yok lan bunlar setli değil. Önce Berkay deri setliler geliyor.
<laughs> Ben diyorum deli seni nerede?
Ama öyle.
Açayım geldi.
Oğlum yürü git artık.
<laughs> Ah.
Şu F üçü açıyorum. Ha bu arada ben evin koordinatlarını aldım. Sen hiç sıkıntı yapma. Diğer bölümde de maceraya çıkarız. Sıkıntı olmaz.
Aa elinde kürek var.
Onu ben gördüm işte. Amcamın oğlu.
Aa! Allah belanı. O yalnız çok güzel bir yer.
Aa, love. I love.
Daha yeni mi geliyor? Ama.
I have found the diamond. Du, du, du. Tabii ki de bulmadım, şaka. Ama bulurum. Kesinlikle bak bu madenden bulacağım. Veya bulacağız.
Evet. Emir kanka yardıma gel.
Oğlum bir de bekle, sen neredesin?
<laughs> Aşağıdayım.
Ben hala elmas şey demir toplama derdindeyim. Bekle geliyorum.
<laughs> Aa! Kim vurdu?
Berkay. Sana ışınlandım. Sen de bana mı ışınlandın? Ne yaptınız oğlum?
<laughs> Ay kim geldi?
Ya oğlum burada af, af bırak, ben seni korurum. Sen git işine.
Hayır. Hayır. Aa.
Beyler Suartex falan var mı oynayayım yoksa düz mü? <gasps> Enderman.
<laughs>
Ah gel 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 gel. Ha ha. Alırım böyle ender incini.
Çocuk ender inci kaldı bura. Allah belanı.
Abi ender incileriyle ender gözü yapacağız da ende gideceğiz ya. Sen düşün. Abi endi bulmak kadar zor bir şey yok. Aslında kolay lan. Yani uzun sürer bence. Ama ben yani maceracı birisi olduğum için yani boşuna macera grubu değiliz tabi.
Yani ben de macerada değilim. <laughs>
<laughs> Tabi biz YouTuber kanalı değiliz. Biz gamer değiliz. Minecraft oynamıyoruz. Terraria bu. <laughs>
Emir sen nereye gittin Allah aşkına?
Abi ben de kayboldum şu an.
<laughs>
Maden madene açılıyor abi. O madende ufak bir maden açılıyor.
Aa, Diamond! Diamond!
Çok buldum. Aşağıda elmaslar yazmazsa <laughs> aşağıda elmaslar yazmazsa inanmam. Başarım kazanıldı. Elmaslar yazıyor. Çin geldi.
Abi buradaki suyu kapatayım mı?
Ama yalnız ben buradan harbiden diamond bulurum. Onu söyleyeyim.
Hastir, ben de creeper bulurum hem de üç tane.
Aa!
<laughs>
Creeper deyince korktum.
As. Bir patladı, ikisi öldü.
Ay çisim geldi. O yalnız bu, bu ne?
Beyler biriniz pet şişe getirsin şunu. <laughs> Yine creeper. Patlama.
<laughs>
Hastir, bu sefer patladı. Ağzım yüzüm yalıyor. Dungeon'a çıkacakmış gibi bir hissim var ya. Bu ne abi? Ha, kıçıma ok yedim. Ha, kıçımda hissettim. Uy. I got a power. Oğlum sen kaşınıyor musun?
I got a one
Doğuştan mı geliyor? Kaşınıyor mu? Ha, içeriye doğru sürükle, arkamdan da bir creeper gelsin, tamam artık.
Hayır.
Hani siz combo yapın. Wombo combo olsun sonra. Bu arada ben hiç bakmadan geçiyorum ama bir sürü altın geçtim neredeyse. Ha.
<laughs>
Abi bu o değil de manyakça bir şey buldum böyle. Yerin altına doğru gidiyor. Altta da şey var. Altın var. Berkay tecavüze uğruyor. Ses gitti.
Yalancı.
Yemin ederim sesin az geliyor.
Ya, o zaman nasıl yapalım?
Sesin çok az geliyor. Ciddiyim bak. Oğlum videodayım. Ya he he diyişlerim var ya, fısıltı.
Videoyu durdur. Ben
Ya git saçı gel. <laughs> Bu kadar basit.
de
<laughs>
Ben şöyle kapatayım. Ondan sonra şurayı şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Aa, on sekiz dakika. Aa! Videoyu durdur lan.
Not will be taken. Bir illa sıçacak ya. Bu çocuk her bölüm sıçmadan duramaz. Yani kıçına bez takmak lazım <laughs> yoksa
Gelmiş bulunuyorum.
kıçına bez takmak lazım yoksa böyle her habire tuvalete gidip gelir. Ben manyakça bir yer buldum.
Dördüncü bölüm bu yalnız. Abi senin sesin niye az geliyor?
Bilmem.
Şimdi bağırdığın için geldi.
<laughs>
Berkay sıkıştım lan. Tuzak gibi.
O iyi oldu.
Hani böyle şeyde piramitte düşersin böyle chestlerin olduğu yer gibi bir yer var ya. Şu an onun gibi bir dörtlüye düştüm. Altın var diye çıkamıyorum.
Altın var diye.
Bok yoluna gittim.
Altın var diye kolay oldu.
Dedi ki yani.
Emirhan bize bir sürü kit verdi.
Ama ne gol ki. Hop.
Yalnız bu videoyu bitirelim bence de.
Oo, videoya daha yeni başladık. Bitireyim diyordum.
Emin misin? yirmi dakika oldu.
Siktir atma.
Yemin ederim daha demin durdurdum ya.
Oğlum yavaş. Çoluk çocuk izliyor, yapma Berkay.
Burada e, kulaklık takan.
Bir dakikalık saygı duruşu lütfen. Berkay sesin çok az geliyor.
Niye?
Abi inanmıyorsun ama cidden çok az gelmeye başladı. Bir şey var sende.
Dur bir dakika. Şimdi.
Çok az.
Allah belanı dur. Şimdi.
Ağzına sokma.
<laughs> Tamam, patates. Emir, sana ışınlanıyorum.
Patates. Ah! Berkay. Işınlanıyorum dedin iyi ki de. Durmasaydım lavaya doğru düşüyordum. Ah, obsidian. Astır elmas gördüm sanki.
Çocuk elmas gördü. Bravo.
Benim gözlerim ultrasyon görüşü.
Neyse ben bitiriyorum.
Ah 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 kalbime iniyordu. Bana bunu niye yaptın şey? Adı neydi lan onların?
Manyak adam.
Ya abi daha tövbe tövbe.
Ubisoft. <laughs>
Abi şeyin adı ne?
Değil.
Şu mavi blokların. Suyu da kapat bu arada, ben yukarı çıkıyorum.
Ne? Ha, lapis.
Lapis lapis. Kalp krizi geçiriyorum.
Allah Allah, ben de diyorum şey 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 ne oluyor?
Şşş, sapıtma. Ha bu arada burada elmas çıkacak.
Ben lapis alıyorum.
Abi ben ben çıkacak diyorsam çıkacak o kadar.
Çıkmayacak lan. İnat değil mi?
Çıkacak. Benim değil mi? Çıkacak.
Allah Allah. Neyse ben bitiriyorum abi, bana ne ya.
Bekle bir dakika ya, elmas bulmadan bitiremem.
Ben zaten daha devam edeceğiz Emirhan.
Ya Berkay tamam ama bitirme şimdi değil.
Vay, ben bitirmek istiyorum. Bir bu render'ı var Emirhan, düşünmüyor musun? İstersen bir durdur bak. Bilmiyorum, on sekiz dakikaydı en son baktığımda.
Bakayım. yirmi üç dakika. yirmi üç dakika halen daha bakıyorum.
Şimdi
Ya birazcık daha.
ama
Bekle.
bana ne, ben bitiriyorum, sen devam et.
Tamam bekle bitiriyorum. Berkay sana bunu neden yapıyorum? Abi bire mi düştük? Ka tamam on birdeymişiz.
Yalnız.
Bok buluruz. Çık ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ah. Kazmam kırıldı.
Aferin sana. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bu bölümde ne yaptık Emirhan?
Bir sürü şey yaptık ya. Boş ver, diğer hemen arkasından çekeceğiz. Sen hala ne yaptık derdindesin.
Evet.
Ha, ne yaptık diye sorup da durma.
Tamam.
Mal mal oluyor ya.
Olsun, ben sormak istiyorum.
O zaman kendin olduğun zaman sor.
Tamam o zaman. Ne yaptık bugün arkadaşlar? Bugün Emirhan'ı yaptık. Evet, bir dakika bölümde görüşmek üzere.